Mehmet Şevket Eygi, onlar İslam'dan ve Müslümanlardan nefret ediyor. Bu halkın çoğunluğu Müslüman ve onlar Müslümanlardan nefret ediyor. Milli kimlik ve kültürümüzün temel unsuru İslam'dır ve onlar İslam'dan nefret ediyor. Onlar Müslümanların din, inanç, ibadet, inandığı gibi yaşamak haklarını kabul etmiyor. Zaten kısıtlı olan bu hakların daha da kısıtlanmasını istiyor. Onlar çoğunluktaki Müslümanları ikinci sınıf vatandaş, sömürge yerlisi, parya olarak görüyor. Onlar Müslümanlara karşı bir apartheid rejimi uygulanmasından yanadır. Onlar Müslümanların çocuklarının Kur'an'a ve sünnete uygun gerçek din eğitimi almasını istemiyor. Onlar İslam'ı kökünden kazımak istemişlerdi. Bunu başaramayınca İslam'ı tahrif etmek, Müslümanlara parçalamak yoluna başvurdular. Onlar Müslümanlara kendi hurafe ve sapık ideolojileri zorla kabul ettirmek istiyor. Onlar Müslüman halkın bin yıllık Kur'an İslam yazısını öğrenmesini istemiyor. Onlar dilde, kültürde, sanatta, yazıda, zihniyette kopukluk ve arıza taraftarıdır. Onlar çoğunluğun kendi kanunlarını istemesine karşı çıkıyor. Onlar Japonya'nın kargacık burgacık son derece zor ve çetrefil yazıyla bizden çok ilerlediğini görmüyor, kabul etmiyor. Onlar Türkiye Müslümanlarını putperest yapmaya çalışıyor. Onlar bin türlü şeytani plan ve desiseyle Müslüman çoğunluğu bin parçaya ayırarak bir İslam protestanlığı mozaiği oluşturmuştur. Onlar çıplaklığı, içki içmeyi, kumarı, faizci, fuhşu, zinayı medeniyet olarak görüyor ve bunları tenkit eden Müslümanların başından aşağı kova kova gericilik çamuru döküyor. Onlar vasıflı Müslüman yetişmesini istemiyor. Bunu önlemek için her hıyaneti yapıyor. Onlar Türkiye'yi bölmek istiyor. Onlar Doğu ve Güneydoğu bölgelerimizi boşaltıyor ve ilk fırsatta oralara nüfus ithal etmek istiyor. Onlar mason localarına verilen hakları ve hürriyetleri Sufi Müslümanlara tanımıyor. Tekkelerde zikrullah yapılmasına karşı çıkıyor. Onlar Müslüman kadınların tesettürüne karşı çıkıyor ama devletin resmi vesikalarla yasal, K D V'li, korumalı, hijyenik seks köleliği yaptırmasına karşı çıkmıyor. Onlar Müslüman çoğunluğu egemen azınlıklarla eşit görmüyor. Onlar Türkiye'deki vesayet rejiminin devamı ve hakimiyeti için askeri ve sivil darbe yapılmasından yanadır. Onlar gazete ve televizyonlarında iğrenç, bayağı çirkin, azdırıcı müstehcen yayınlar yapıyor. Onlar Türkiye'yi bin dokuz yüz otuzların karanlık günlerine götürmek istiyor. Onlar kimlerdir? Onlar tağuti güçlerdir. Ya doğrudan doğruya tağutluk yaparlar yahut tağutları destekler. Onlar İbn Sebe'nin, Sabatay'ın torunlarıdır. Onlar İskilipli Atıf Efendi'yi, Erzurumlu Şalcı Bacı'yı, Erbilli Esad Efendi'yi, binlerce ulemayı, fukahayı, meşayihi, müminleri, masum Müslümanları asanların, zindanlarda inletenlerin, uyduruk mahkemelerde yargılayanların, Müslümanlara kan kusturanların yolundan gidiyorlar.
Onlar haksızlık, zulüm, dalalet, işkence heykelleridir. Biz Müslüman çoğunluğun onlarla işimiz zordur. Allah yardımcımız olsun. Allah'ın bize yardım etmesini istiyorsak önce biz kendimize yardım edelim. Birleşelim, birleşelim, birleşelim. İslam'a, Kur'an'a, imana, sünnete, şeriata, İslam ahlakına, namaza, ilme, irfana, yüksek kültüre, ihlasa yapışalım. Sağlam kulplara. Mehmet Şevket Eygi, Vahdet.